Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlere kan gazını analiz etme videosu paylaşacağız. Kan gazını bilmek, kan gazını yorumlamak ve onun üstüne order uygulamak bizlerin görevi değil. Ama kan gazındaki aciliyatı fark edip hekimlere haber vermek, hastanın hayatına dokunmak için bizim için bir fırsattır. Yani vicdani ve etik açıdan kan gazındaki aciliyatı fark edip hekimlerimize erken haber vermemiz hem hasta sağlığı için önem taşıyor hem de bizler için manevi açıdan, bu mesleki olarak doyum almak açısından önemli bir şey. Bilmeyin de hiçbir zaman zararı yok diye düşünüyorum. O yüzden bu videoda size kan gazı hakkında genel bilgi vereceğiz. İlk başta size Kumral Hemşire arkadaşım bilgi verecek. Başlıyoruz.
Ben Kumral Hemşire. Bugün size kan gazından bahsedeceğim. Kan gazında birkaç parametre var. pH 7,35-7,45, parsiyel karbondioksit 35-45, parsiyel oksijen 80-100 ve bikarbonat 22-26. Bu değerler arasında olması gerekiyor. Bunların biraz üstünde veya biraz altında olması asit baz dengesizliği olarak adlandırılıyor. Hidrojen iyon konsantrasyonu asitlik olarak adlandırılıyor. Eğer pH hidrojen iyon konsantrasyonu artarsa ne olur? Normalde asidoz olur. Ama pH hidrojen iyon konsantrasyonunun eksi logaritması olduğu için ters orantılı. Asitlik arttığında pH düşer, 7,35'in altına düşer. Asitlik azaldığında pH yükselir. Bu eksi logaritması olduğu için. Şimdi kan gazı yorumlarken ilk önce pH'e bakacağız. pH 7,35'in altındaysa asidoz diyeceğiz. Evet, asidoz. Ama bu solunumsal mı, metabolik mi? Oradan sonra karbondioksite bakacağız. Eğer karbondioksit destekliyorsa solunumsaldır. Çünkü akciğer karbondioksit, oksijen değişimi olduğu için karbondioksit destekliyorsa bu solunumsal bir asidozdur. Eğer bunu bikarbonat destekliyorsa pH düşüklüğünü, bu da metaboliktir.
Şimdi peki neden karbondioksiti biz asitlik olarak algılıyoruz? O da hücrelerde üretilen karbondioksitin kanda taşınırken karbonik asite dönüşmesi. Buradan dolayı karbondioksiti biz asit olarak düşünebiliriz. Aslında asit değildir. Ama ileriki tepkimelerden dolayı. Şimdi eğer karbondioksit pH düşüklüğünü solunumsal bir şeyse, karbondioksit destekliyorsa, örneğin 7-20 gibi bir pH değeri var. Ne? 35'in altında asidoz, evet. Karbondioksit değeri artmışsa, örneğin 50 gibi bir karbondioksit değeri varsa buna solunumsal asidoz diyoruz. Peki asidoz, solunumsal bir asidoz hangi durumlarda gerçekleşir? Akciğerlerde karbondioksit oksijen değişimini engelleyen durumlarda solunumsal asidozla karşılaşırız. İşte KOAH gibi, işte parankim dokusunun bozulması, bronşitle komplike bir durumda ya da COVID'de işte hastanın alveoler yapısının bozulması, parankim dokusunun bozulması ve oksijen karbondioksit değişiminin bozulması ve karbondioksitin vücutta birikmesiyle böyle bir durum varsa solunumsal asidoz olur. Yine atelektazide yapısının işte destek dokusunun bozulması ve karbondioksit retansiyonu neden olan durumlarda solunumsal asidoz görür. Dediğimiz gibi pH düşer, karbondioksit artar ve bu durum kanda karbondioksit seviyesinin artması, vücutta kompansasyon mekanizmasının uyarılması, işte kemoreseptörler uyarılır asitlik arttığı için ve solunum merkezi uyarılarak hasta hiperventile olur. Bir şekilde o karbondioksiti atmak için. Bu şekilde olur. Biz bu durumda ne yapabiliriz? Sebebine yönelik tedavi. Örneğin KOAH'sa işte hastaya oksijen verilmesi, bronkodilatörler verilmesi, işte Covid ise Covid'in tedavi edilmesi gibi sebebine yönelik tedavisi vardır. Eğer hasta vente bağlı, ventilatöre bağlı bir hastaysa bu durumda da solunumsal asidoz görülüyorsa kan gazında solunum sayısı artırılarak, tidal volüm artırılarak bu karbondioksiti atmaya çalışırız. Geldik diğer bir asidoz, metabolik asidoz. Burada ne olur? Yine bir 7,35'in altına düşmüş, pH düşük asidoz. Ama bu sefer bikarbonat bunu destekliyorsa, bikarbonatı biz baz olarak düşüneceğiz. Bunu asit olarak düşüneceğiz dedik. Baz azalmış olursa, yani 22'nin altında bir bikarbonat değeri varsa bu bunu desteklediği için örneğin 16 bikarbonat değeri 7.20'de pH değeri. Deriz ki metabolik asidoz. Çünkü bunu bikarbonat desteklemiş. Bu hangi durumlarda oluşur? Diyabetik ketoasidoz dediğimiz diyabet durumunda glikozun kullanılmaması ve yağların kullanılmasıyla açığa çıkan ketoasitlerle oluşur. Yani vücutta bir asit artıyor ama bu solunumsal değil. Ya da KB dediğimiz kronik böbrek yetmezliğinde böbreğin tübüler yapısının bozulması ve hidrojen ve bikarbonat dengesini sağlayaması. Normalde böbrek dengeyi sağlamak için bazen bikarbonat tutar, bazen hidrojen iyon atar. Bunu bir denge sağlar. Eğer bunu yapamıyorsa, dengeye bozuluyorsa bu da KB durumunda da metabolik asidoz görülür. Burada ne olur? Şimdi belirtilerine baktığımızda dediğimiz gibi kan gazında bunlar olur. Aynı zamanda bu kişilerde kusmal solunum da görülür. Bu nedir? Hızlı, yüzeyel bir solunum. Bu da kompanse etmek için ilk önce akciğer devreye girer ve solunum sayısını artırır, asidi atmak için. Ama bu yeterli bir iş değildir. Yine böbrek işlevini yerine getirmek için örneğin hastaya diyaliz uygulanması gibi şeyler yapılabilir. <laughs> Bir de hiperkloremik asidoz dediğimiz fazla miktarda hastaya izotonik verdiğimizde içerisindeki fazla klorun anyon dengesini sağlayamaması ve buna bağlı olarak hiperkloremik asidoz görülür. KB'de diyaliz olabilir böbreğin yerine işlevini yapabilmek için. Diyabetik ketoasidozda da işte insülin vererek hastada bulunan glikozun kullanılmasını sağlanması, yağ asitlerinin çözülmesine gerek kalmaması gibi durumlar. Diğer bir durum ise alkaloz durumu. Burada pH yükselir. Eğer bunu karbondioksit destekliyorsa, yani asit azalıyorsa, karbondioksit düşüyorsa bu durumda solunumsal alkaloz görülür. Solunumsal alkaloz ne zaman görülür? Çok fazla miktarda karbondioksit atılımı, hiperventilasyon. Örneğin panik atak durumu. Panik atakta kişi çok fazla soluyarak vücudundaki karbondioksit azması, asit azalması, buna bağlı da solunumsal alkaloz görülür. Bir de vent ayarları. Örneğin hastayı çok fazla ventile ediyoruzdur. Solunum sayısı fazla, tidal fazladır. Bu durumda da karbondioksit atılımı fazla olması, buna bağlı solunumsal alkaloz görülür. Metabolik alkaloz durumu nasıl olur? Şimdi pH artıyor. Evet, alkaloz. Bunu eğer bikarbonat destekliyorsa, baz dediğimiz bikarbonat artıyorsa, bu bunu destekliyorsa bunu da metabolik alkaloz diyoruz. Hangi durumlarda görülür? Kusma gibi vücuttan asit kaybı. Çünkü kusma ile birlikte midede bulunan asidi kaybettiğimizde bir alkalik durum oluşur. Ya da hipokalemi de Metabolik alkolize sebep olur. Nedeni, eğer hipokalemi dediğimiz şey potasyumun kandaki miktarının azalması. Şimdi potasyum ve hidrojen iyonu gerektiğinde tampon sistem gereğince yer değiştirebilirler. Eğer kandaki potasyum azalırsa bu tarafa kandaki potasyum azalırsa hücre içindeki potasyum damar içine geçer. Tamam, yer değiştirmesi gerekiyor. O zaman buradaki hidrojenin de bu tarafa gitmesi gerekiyor. Yani kandaki hidrojen iyonu azaldığında hidrojen asittir. Asit azalır, alkoliz olur. Metabolik alkoliz solunumla alakası olmadığı için. İshal ya da diüretik kullanımı da metabolik alkolize neden olur. Aslında elektrolitlere de bakıyoruz. Örneğin potasyum 3,5-5,5'tur. Bu aksiyon potansiyelinde görevlidir. Kardiyak bir elektrolittir. Fazla olması dinlenim zar potansiyelini artırdığı için kalp hızını yavaşlatır ve kalbin durmasına sebep olur. 6,5 üzeri çok tehlikelidir. 3,5'un altına düştüğünde ise bu da yine aynı şekilde taşikardilere sebep olabilir. Potasyumun düşüklüğünde dikkat etmemiz gereken saatte bir ampulden fazla verilmemesi gerekir. Yüksekliğinde ise biz sahalarda ne yapıyoruz? Humulinar yani %5 dekstrozun içerisinde humulinar koyarak tamponize may dediğimiz mayleri yolluyoruz. Bu da neden işe yarıyor? Hücre içine potasyumu sokuyor. Potasyumla birlikte glikozu sokuyor humulinar. Yani insülin ikisini sokaraktan damar içindeki serumdaki potasyumu düşürmüş oluyor. Diğer bir elektrolit sodyum 135-145 arasındadır. 135'in altında olduğunda hastaya izotonik başlanır ya da daha konsantre sodyum içeren bir bileşikler başlanabilir. Bir anda yükseltilmeye çalışmaz, haftalar sürebilir bu tedavi. Hastanın tuzlu, eğer böbrek fonksiyonlarında bozukluk yoksa tuzlu beslenmesi vesaire bu şekilde artırılabilir. 145'in üzerinde ise tamponize mayi burada da başlanır. Bu da aynı şekilde sodyumu düşürür. Ya da hasta oral alıyorsa fazla su içmesi ya da NG'den çeşme suyu verilmesi olabilir sodyumu düşürmek için. Kalsiyum diğer elektrolit 1.1 ile 1.3 arasındadır. Bu kandaki bir de iki çeşit iyonize kalsiyum da var. Onun değeri farklı. Kalsiyum eksikliğinde de replasman yapılır. Laktat 1 ile 1,5 arasındadır. Karaciğerde bir sorun olduğunda, işte hasta örneğin <laughs> üşüdüğünde, örneğin cerrahi sonrasında hastanın hipotermi durumunda laktatı yükseltebilir. Ya da sıvı açığı olduğunda laktat yüksek gelebilir. İzolen denilen mayi potasyum içeriği daha fazladır. Potasyum düşüklüğünde izolen başlanabilir hastaya. İzotonik dedik sodyum düşüklüğü olanlarda. Tamponize mayi ise yüksek potasyum ve yüksek sodyumu düşürmede işe yarar. Dekstroz mayiler var. Bunlar da Şeker içeriği yüksek, hani hasta açsa beslenemiyorsa bu durumda da dekstroz mayiler kullanılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.